Bismillahirrahmanirrahim. Artvin Filistin'e Destek Platformu olarak dünyanın dört bir yanından vicdan sahibi kurum ve kuruluşların öncülüğünde oluşturulan Küresel Sumud Filosu'nu yürekten desteklediğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Gazze'de 2 yıldır yaşanan katliam ve soykırım tahammül edilemez bir noktaya ulaşmıştır. Gazze'de soykırım suçu açıkça dünyanın gözünün içine baka baka işlenirken sivil halka yönelik abluka ile Gazze halkı açlığa mahkum edilmekte ve uluslararası hukuk açısından tüm suçlar işlenmektedir. İşte bu noktada Küresel Sumud Filosu vicdanların sesi olarak yola çıkmış ve kuşatma altındaki Gazze'ye insani yardım ulaştırmayı, mazlumların yaralarını sarmayı ve insanlığın onurunu yeniden hatırlatmayı hedeflemiştir. Filo sadece insani bir yardım girişimi değil, aynı zamanda zulme karşı bir vicdan hareketidir. Kuşatmalara rağmen umudun var olduğunun göstergesidir. Bizler bu haklı ve onurlu mücadelenin bir parçası olduğumuzu gururla ilan ediyoruz. İnsanlık onurunu savunan, zulme karşı duran ve Gazze halkının yanında olduğunu haykıran bu filonun yanındayız. Çünkü biliyoruz ki Filistin yalnız değildir. Gazze sahipsiz değildir.
Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol.
İsrail Filistin'den defol. Bugün Gazze'de yaşanan insanlık dramına kayıtsız kalmak yarın başka coğrafyalarda, belki de bu coğrafyada yaşanacak zulümlere sessiz kalmanın zeminini hazırlamaktadır. Bizler susmanın bir seçenek olmadığını biliyoruz. Zulüm karşısında susmak, zalimin yanında saf tutmaktır. Ülkemizde geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm partilerin bu amaç etrafında bir araya gelmesini memnuniyetle karşılıyoruz. Gazze ve insanlık için yapılan her adımı olumlu görüyor ve ortak iradeyi değerli buluyoruz.
Gazze'deki mezalime yönelik parlamenter diplomasi hamlelerini değerli ve anlamlı buluyoruz. Fakat Gazze'nin içinde bulunduğu durumun bundan çok daha fazlasını gerektirdiğini düşünüyoruz. Gazze geri dönülmez bir aşamaya girmiş durumdadır. Yukarıdaki kararların uygulama süreçleri devam ederken atılması gereken çok acil bazı adımlar olduğunu hatırlatmak zorundayız. Gazze'deki mevcut ablukanın kalkması için acil insani koridor oluşturulmalıdır. Bu koridorun oluşturulması amacıyla hareket eden 44 ülkeden katılımın olduğu Küresel Sumud Filosu'nun Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşların nezaretinde gerektiğinde askeri himaye de oluşturularak Gazze'ye ulaşması ve insani amaçla denizden bir insani koridorun oluşması mutlaka sağlanmalıdır. Acil insani yardım amaçlı olarak karadan ve havadan da Gazze'ye insani yardım ulaştırılması için ilgili birimlerin hızla görevlendirilmesi gerekmektedir. Bildirideki Filistin topraklarında soykırım ve sömürge suçlarını işleyenlerin mahkemeler önünde hesap vermelerinin temin edilmesi çağrısını çokça önemsiyoruz. Bu bağlamda İsrail ve Türkiye çifte vatandaşı durumunda olup soykırım suçuna dahil olanların, yabancı terörist savaşçısı statüsünde olanların ve Gazze'de soykırım suçuna dahil olanların Türk mahkemelerinde acilen yargılanması gerekmektedir. Dünyanın birçok ülkesinde bu yargılamalar başlamıştır. Soykırımcı bir ülkeye lojistik ve insan taşımacılığı noktasında verilen iznin ortaya çıkaracağı insani ve hukuki sorumluluk göz önünde bulundurularak deniz taşımacılığı konusunda alınan kararın hava taşımacılığı konusunda da alınması gerektiğini düşünmekteyiz. Bu amaçla Türk hava sahası İsrail'e ait resmi ve sivil tüm uçuşlara kapatılmalıdır. Farklı ülkelerden Türk hava sahası kullanılarak İsrail'e uçuş gerçekleştirilmemelidir. Unutulmamalıdır ki İsrail terör örgütü yalnızca Filistinliler için değil, bütün insanlık için doğrudan bir tehdit konumundadır. İşgal altındaki Filistin toprakları tamamen terk edilmedikçe, gasp edilmiş şehirler, köyler ve kutsal mekanlar iade edilmedikçe kalıcı barış ve huzur mümkün olmayacaktır.
Filistin topraklarında yaşayan Siyonistler işgalci statüsünde olup insanlık tarihinin merkezi olan Kudüs'ü bağrında taşıyan topraklar bu işgalden bir an önce kurtarılmalıdır.
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin.
Artvin Filistin'e Destek Platformu olarak Gazze'deki mevcut durumun bu acil tedbirleri gerektirdiğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından alınan kararlarla uyumlu bu taleplerin hızla fiili duruma geçirilmesi gerektiğini tarih ve milletimizin şehadetleriyle ilan ediyoruz. Buradan tekrar belirtiyoruz ki Artvin Sivil Filistin'e Destek Platformu olarak Gazze'nin, Filistin'in özgürlüğü adına, Gazze'deki zulmün son bulması adına devletimizin atacağı her türlü adımda yanlarında olacağımızı belirtmek istiyorum. Bunu sadece sözümüzle değil, canımızla ve kanımızla da yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Saygılar sunuyorum. Duaya geçiyoruz şimdi.